Şimdi yine Kütahya Milletvekili ve ayrıca KİT Komisyonu Başkanı Sayın Hasan Fehmi Kinay'ı konuşmalarını yapmak üzere platforma davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Çok değerli bakanım, Sayın Valim, değerli milletvekilim, protokolümüzün çok değerli mensupları, çok muhterem Kütahyalı hemşerilerim, çiftçilerimiz, bu müstesna günde hepinizi en içten duygularımla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. TKDK kurumumuza bu güzel zemini hazırladıkları için, toplu açılış programını tertipledikleri için teşekkür ediyorum. Gerçekten Kütahya'mız özellikle AK Parti döneminde büyük bir tarımsal kalkınma hamlesine tanıklık ediyor. Cumhuriyet tarihimizin 10 yıl süreyle bakanlığını yapmış değerli bakanımız Mehdi Eker'in başkanlığında, onun döneminde adeta büyük bir tarımsal kalkınma hamlesi gerçekleştirdik. Bir taraftan yıllarca ihmal edilmiş barajlarımız, Altıntaş Beşkarış, Aslanapa Kureyşler, keza Hisarcık Hasanlar Barajı olmak üzere İl Özel İdaremizin de değerli valimizin ve İl Genel Meclisimizin başkanının destekleriyle adeta bütün köylerimizde sulu tarıma geçişin bir anlamda gerçekleşmesini sağladık. Bu müstesna dönemi biz bir başlangıç olarak, bir milat olarak kabul ediyoruz. Asıl serüven bundan sonra başlıyor. TKDK kurumu bölgemizde adeta parlayan yıldız şeklinde en iyi, en fazla kaynağı, katkıyı sağlayan bir başarıya imza attı. Bu doğrultuda ben değerli TKDK Kurum Başkanımıza ve buradaki koordinatör İhsan Kaymak Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Adeta bir destan yazıyorlar. Sayın Bakanım, zat-ı haliniz bu fuarın ilkine iştirak ederek 7 yıl önce büyük bir bereket sağladı. Bir bölgesel fuarın gerçekleşmesini, burada inşasını temin ettiniz. Bugün de aramızdasınız, bizleri kırmadınız. Her zaman olduğu gibi bölgemize sahip çıktınız. Bu nedenle en büyük teşekkürü sizlere bir borç olarak iletiyoruz. Kütahyalı çiftçilerimiz lütfen Sayın Bakanımızı coşkulu bir şekilde alkışlasınlar.
Bugüne kadar Sayın Bakanımızdan ne talep ettiysek harfiyen yerine geldi değerli Kütahyalı hemşerilerim. Ziraat Odası bina için yer istedi. Tarım Bakanımız sağ olsun yer tahsisinde bulundu. Bugün Kütahya'mıza Tarım İl Müdürlüğü hizmet binasını yenilemek üzere Türkiye genelindeki birçok ilden gelen talep bir kenara, Kütahya'mızdan gelen talebi adeta yine bir Kütahyalı gibi buraya bir bölge insanı gibi destek olmak üzere sağ olsunlar talimat verdiler. Böylece ilimize yeni muhteşem bir tarım müdürlüğü binası yapılacaktır. Onun da buradan müjdesini vermiş olalım. Sayın Bakanım, Kütahya tarımsal değişim ve dönüşüm sürecini en iyi algılayan, en iyi gerçekleştiren illerimizden biri. Döneminizde uygulamaya konan politikaları çiftçilerimiz adına biz milletvekilleri olarak valiliğimiz, belediyemiz en iyi şekilde takip ederek bunları yansıtmaya çalıştı. Başta Tarım Meslek Lisesi olmak üzere eğitim alanındaki önemli ihtiyaçlardan birisini gerçekleştirdik. Şehrimizi bir daire olarak düşündüğümüzde merkezine Çavdarhisar'ı alarak Çavdarhisar ilçemize Tarım Meslek Lisesi kazandırdık. Bu Türkiye'deki 19. Tarım Meslek Lisesi'ydi. Şu anda yeni binası yapılıyor. Keza bir taraftan diğer bütün ilçelerimizde TKDK'nın yapmış olduğu yatırımlar, destekler, tarım sektörünü ilerlemeye yönelik önemli adımlar atıyoruz. İşletme kısmı bu alanda önemli eksiklerimizden biriydi. Tarımsal işletmelerden yoksundu Kütahya. Potansiyelimiz vardı, tarım ürünlerini üretebiliyoruz. Ancak ürün desenimiz tahıla yönelik olduğu için yeteri katma değerimiz yoktu. Şimdi yapılan TKDK tarafından desteklenerek yapılan işletmeler sayesinde bölgemizdeki tarımsal katma değer de artıyor. Ben tabii ki burada bütün Kütahyalıların huzurunda zatenizin de buraya gelmesini de vesile bilerek birkaç tane talebimizi buradan iletmek istiyorum. Eksiğimiz bunca yapılan yatırımlara rağmen tabii ki var. Çavdarhisar'da yine organize hayvancılık bölgesinin zateninizi de bizzat bakanlıkta ziyaret ederek heyetle birlikte, müteşebbis heyetimizle birlikte gelmiştik. Çavdarhisar'da bir organize hayvancılık bölgesi gerçekleştirmek istiyoruz. Bu doğrultuda sizden yine talepte bulunuyoruz. Sizin her vesileyle Simav'da bir sera organize sanayi bölgesi, seracılığın geliştirilmesi konusunda özel bir gayretinizin olduğunu da biliyoruz. Bu doğrultuda İlimize, bakanlığınıza vereceğiniz talimatla Simav'da bir organize seracılık bölgesinin kazandırılmasını talep ediyoruz. Birçok taleplerimiz var. Bunları ziyaretiniz vesilesiyle arkadaşlarımız da iletecekler. Ben buradan bugüne kadar yapmış olduğunuz bu güzel görev nedeniyle, Tarım Bakanlığı görevi nedeniyle ve ilimize sağlamış olduğunuz yatırımlar nedeniyle bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu vesileyle bütün çiftçi kardeşlerimize hayırlı, bereketli bir yıl diliyorum. Saygılar sunuyorum.